Evet arkadaşlar, hediye beğeni bekliyorum lütfen.
Luigi.
Rica ediyorum.
Tık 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 tık.
Biliyorsunuz ben diğer yayıncılar gibi değilim. Ne sorsanız cevap veriyoruz Halit'le beraber.
Ne soruyorlar genelde? Ne soruyorlar?
Kaç para alıyorsunuz kanaldan? Her şey kurgu mu gerçek mi? Evlenecek misiniz? Birbirinizi seviyor musunuz? Bir sürü bir sürü bir sürü sorular.
Ha, sizde bir konu var galiba. Anladım.
Evet.
Bekarım evet şu an. Nereye gidiyorsun Serkan? Gitme bir yere. Severim seni. Ha, evet galiba bekarlar. Hakan hoş geldin.
Aysun cadısına düğün yapacaklar işte da. Aysun'a düğün yapıyorlar.
Neden karışmıyorsun? Karış karış. Niye yeniyor? Yenmesin yani. Ben yeneyim. Bak gene 15'te takılı kaldı. Ben de 9'dayım.
Aysun evde de düğün istiyormuş hanımefendi işte. Ondan düğün yapacaklar. Diğer hesabımdan şu an yayın açamıyorum arkadaşlar. Ban yedim ban.
Ne yaptın ban yedin? Ben buraları şey pek bilmiyorum.
Küfür ettim.
Peki.
Küfür ettim. Kısıtlama geldi. Kısıtlama gelince hemen çıkıp tekrar açmam lazım ama ben sinirlendim. Küfürü ettim. Kısıtlama geldi ama çıkmadım. Ondan sonra ban yedim. Bir günlük cezam var. Canlı yayın açamayacağım.
İyi bari bir günmüş bir şey olmamış. Yapsın sana.
Ondan önce o yemiştim ben.
Ne yapıyor Hava? Serkan teşekkür ederim. Ali hoş geldin.
Hadi arkadaşlar, yok mu hediye? Ya benim diğer takipçilerim nerede ya? Nerede benim diğer takipçilerim? Bu hesabımı bilmiyorlar, yoklar işte bak. Bugün bu hesabın eline düştüm. Yok mu hediye?
Yok. <laughs> Ona göndermek yok. Bana var. Ama hep Serkan gönderiyor. Havva diyor ki Necla sana ne Aysun'un düğününden diyor. Bir kişi yorum yapmış.
Onu ben buradan engelledim ya, oraya geçmiş yazıyor.
<laughs> Olaydan Fransız olan ben.
Hı.
Bugün aramayan kişiler hep arıyor. Çok teşekkürler. Can hoş geldin. Nasra. Arkadaşlar hediye atabilirsiniz. Çok kolay bir şey. Arif hoş geldin. Ama gitme. Nereye gidiyorsun Serkan? Yolculuk nereye? Engelliler lokali. Evet. <laughs> Bir tek Serkan atıyor abi. Bu nedir ya? Serkan bayağı atmış. Ayşegül <laughs> diyor ki Necla'ya söylesene yorumu engellediler, hiçbir şey yazmamış.
Yazmıştır bir şey. Benim moderatörler boşa engellemez kimseyi.
Evet doğru diyorsun. Necla 2 gün sonra alacak Halit abiden. Herkes sana göndermeli bir şeyler <laughs> yazıyor. Komik. Ozan hoş geldin.
Buradan engellenince oraya yazıyorlar.
Evet. Selamlar. Aa, kız sende dedikodu var bize de söyle dedim. Konuşalım. Düt düt düt.
Aşkım ben çıkıyorum, kazandın sen. Bunlar yayın mayın hak etmiyorlar. Yayın yapmıyorum size.
Peki. Sen
Merakınızdan çatlayın ölün. Anlatacağım şeyler vardı, anlatmıyorum. Heh, çatlayın da patlayın. Pazartesi izlersiniz.
Hasan sen göndermedin. Döverim seni. Bir de konuşuyorsun. Aysun kıskanıyor. Şeyler yazıyorlar. Ben de onları tekrarlıyorum.
<laughs> Onlar yazarlar. Zaten tek işleri güçleri yazmak. Başka bir şey yok onların.
Evet. Tamam Hasan. Aslanı bekliyorum. Bu aslan olayı dalga geçiliyor değil mi? Aslan göndereceğim falan diyorlar. Dalga geçiyorlar.
Gönderemezler. Çok para aslan. Çok para.
Ya okey.
Onu gönderemezler.
Fakir. Fakirsin Hasan, göndereceksin de. Oho. <laughs> Bilmiyorum artık.
Öbür hesap bir gününü ban yedi.
Ben çıkartmayı bilmiyorum bu arada. Yani çıkmayı biliyorsun.
Machst ein bisschen leise, kann nicht so laut.
Yok mu bir şeyler Memocan ya? Geçelim. Şervan hoş geldin.
Merhaba, teşekkürler.
Nereden katılıyorsun? Beğenmekle olmuyor Memocan.
Kannst du andere Musik aufmachen?
Teşekkür ederim.
Hat das nicht gern.
Arkadaşlar destek lazım şu an.
Machst du Türkische auf, was ich vorher aufgemacht habe, bitte?
Yok mu bir şeyler? Geçelim.
Ay Allah aşkına ya. Teşekkür. Machst du jetzt auf?
Memocan, Memocan.
Teşekkürler benim için.
Yok mu bir destekçim ya? Şervan. Ben fakirim. <laughs> Yapma ya. Nasıl bir fakirlik? <laughs> Benimkilerin hepsi fakir çıkıyor. Hadi ya. Üf. Böyle ilerlemez ama.
Hadi biraz tıklayalım. Kannst du das verdammte Scheiß Musik jetzt aufmachen?
Ah Memocan, Memocan. Senin şansın tüm makinen yayına gelir. Harbi böyle oluyor ya. Ben anlamadım niye böyle oluyor. Memocan da gitti, gelmedi. Ben yayını ben.
Biraz tıklayalım.
Daha destek de yok ki.
Güzelim neren?
Hadi geçer mi? Geçelim mi ya?
Biraz tıklayalım ama.
Böyle ilerlemez yoksa.
Bak yenecekler yani, bir tane şeyden geçecekler şimdi. Zaten kalmış burada bir dakika.